Poligun Store YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün havalı tabancaların bazı problemlerini konuşacağız. Aslında problemler değil. Siz bir hareket yaptığınız zaman bu hareket sonucunda oluşabilecek sorunlar diyebiliriz. Şimdi tabancamızda ilk başta karbondioksit tüp takımı esnasında eğer siz buradaki contayı çok fazla aşırı sıkarsanız maalesef buradaki contaları perişan edersiniz ve hava kaçakları meydana gelmektedir. Onun dışında tabancamızda kullandıktan sonra uzun bir süre kullanmayacaksanız havalı tabancamızı karbondioksit tüpünü kesinlikle çıkarmanızı tavsiye ederim. Çıkarırken de e, boşa sıkarak bunun içerisindeki gazı boşaltmanızı tavsiye ederim. Eğer buradan çıkartırsanız gaz buradan tahliye olacaktır ve eliniz yanacaktır. Onun dışında her tabancada olduğu gibi tabancanızı yere düşürmeyin. Sert zeminde şarjörü yere bırakmayın. Onun dışında darbe almasını engelleyin. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.